Bir inşaat firması kullanmakta olduğu ekskavatörü 6 yıl sonra yenilemesi gerektiğini fark ediyor. 6 yıl daha kullanacak, 6 yıl sonra yeni bir ekskavatör alması gerekecek. Piyasa araştırması yapıyorlar ve bu ekipmanın 6 yıl sonraki değerinin 1 milyon lira olacağını tahmin ediyorlar. Fakat şirket diyor ki hani bu 1 milyon 6 yıl sonra 1 milyonu ödemeye çalışsak bize külfet getirecek. O zaman ne yapalım? Bu 6 yıl boyunca düzenli ödemelerle bir kenara bir para atalım 6 yıl boyunca. Sonrasında bunu 1 milyona getirip ekskavatörümüzü alabilelim. Bunun için diyor yıllık bileşik faiz %8 olduğuna göre düzenli ödemeler kaç lira olmalı? Yani kenara ne kadar para atmaları gerekiyor bu firmanın, inşaat firmasının. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle 6 sene sonranın 1 milyonuna ihtiyaçları var. Yani F değeri 1 milyon değil mi? Gelecekteki bir paradan bahsediyoruz. 1 milyon liraya ihtiyaçları var. Düzenli ödemeler yapacaklar. Onu soruyor. Ne kadar ödeyecekler? Onu soruyor. Yani ne kadar kenara atacaklar para? Onu soruyor. %8 bileşik faizle ve n eşittir 6 sene sonra bu paraya ihtiyaç duyacaklar. Hemen önce formülümüzü hatırlayalım ve onunla hesaplamaya çalışalım. A eşittir F çarpı I bölü 1 artı I üzeri N eksi 1. Değil mi? Dolayısıyla 1 milyon çarpı I değerimiz neydi? %8'di. 0.08 1 artı 0.08. Kaç yıl birikim yapacaklardı? 6 yıl eksi 1. Şimdi hesaplayalım bakalım. Önce hesaplamaya geçmeden önce faktörümüzü şuradan hemen görmeye çalışalım. Faktör şu kısım. Yani hangi faktör? A bölü, çok yaşa Doğacığım. A bölü F faktörü. Tablodan buraya bakmam gerekiyor. Bu sütuna bakmam gerekiyor. Tabii önce bir formülle yazdığımızı bir hesaplayalım. 1 milyon çarpı 0.08 eşittir bölü parantez 1.08 üzeri 6 eksi 1. Ne kadar para koymaları gerekiyor her yıl? 136.000 A eşittir 136.315.39 TL. Bu formülle yaptığımız. Şimdi bakalım tabloyla yapmamız istenseydi nasıl yapacaktık? Önce nereye gideceğim? %8'lik faiz oranına gideceğim.
%8'e gidiyorum. Hangi sütunu takip edeceğim? A bölü F sütununu takip edeceğim ve 6 yıllık kısma bakacağım. Neymiş? 0.1363. 0.1363. Dolayısıyla A değerim nedir? 1 milyon çarpı 0.1363 yani 136.300 TL. Yıllık her yıl kenara 136.300 TL atarsanız diyor, 6 yılın sonunda %8 faizle 1 milyon liranızı biriktirmiş olabilirsiniz.